Dostlar merhaba. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bazı şeyleri tekrar ediyoruz. Bu geçenlerde doğuran keçimiz. O zaman demiştim keçi pek bu ayda doğurmaz ama oğlakları rahatsız ettiği için biz de tekeye ayırmadık. Madem dedik böyle bir şey olursa en azından tekeyle döllensinler. Honamlı bir tekemiz var. Zaman zaman videolarda gösteriyoruz. Bugün yine bir keçi doğurmuştu. Birazdan onu da göstereceğim. Ben o keçiyi almaya gittim. Biraz zaman kaybı oldu. Yollar çamur. Arazide doğum yapınca traktörle gidiyoruz. Bayağı uzak. Yavaş gitmek zorunda kalıyoruz. Yoksa daha erken bırakacaktım. Bu keçiyi dışarı bırakmamın sebeplerinden bir tanesi, hepimizin bildiği gibi güneşte D vitamini var. Yani bahar havası gibi olduğu için bu oğlaklar biraz güneşten faydalansınlar. Hep söylediğim gibi keçiler oğlakların yanına alır. Oğlaklar da annelerinden ayrılmazlar. Ama koyun genelde yanında olmazsan birini reddeder, bir daha kolay kolay aldıramazsın. Yani ne oğlak annesinin yanında ayrılır ne de keçi reddeder. Bırakmaz, o da ayrılmaz. O yüzden ikiz de doğursa insanın birazcık kafası rahat oluyor. Bir de keçi fakir malıdır. Yani kışın doğada da beslenebiliyor. Maliyeti düşüktür. Birazcık balya atarsın önüne, çıkarsın, çalı çırpı ne varsa faydalanır. Yani kışın şu kuru dalı bile kemiriyor. Stres atıyor. Zamanında büyüklerimiz hep derdi dışarıyı bir görecek. Çabuk çoğalıyor. Şimdi mesela tek doğuran keçinin memesinde süt var. Oğlak büyüyene kadar onun sütünden de faydalanamıyorsun çünkü artıyor. Bir de zamanında bize yanlış anlatılıyordu. İşte kolostrum dediğimiz ağız sütü iyi değil falan diye. Hem o ilk doğan hayvanın sigortasıdır. Bağışıklığını güçlendiriyor. Hem de duyduğum kadarıyla yani kanseri olan insanlara falan yediriyorlar. Hücreleri yeniliyormuş diye duydum. Tabi alanımız değil ama duyuyoruz. Tabii ki bunu uzmanlar bilir. O yüzden sütünü zaten tartışmıyoruz. Çok faydalı. Avrupa'da hep marketlerde satılıyor. Bizde de kasap arkadaşlar keçinin etini gizli satıyorlar koyun eti diye. Varsa dedim ben alayım. Niye saklıyorsunuz? Yani şöyle, onların suçu yok. Toplumun ön yargısı. Ya temiz pişiremezsen kokar. Bir de yani et kokacak. Bugün doğadan besleniyor hayvan. O yüzden yani üreticinin toplum karşısında hiç şansı olmuyor. Yani bir yandan yemci, bir yandan kasap, bir yandan şey, böyle bir sarmalın içerisindeyiz. O yüzden Bana göre çok şifalıdır, verimli bir hayvandır. Ağacı şöyle yaparmış, böyle yaparmış diye bir şey yok. Ağaç büyüdükten sonra bu ağaçları yıllardan beri yiyorlar. Ne oluyor? Hem budamış gibi oluyor. Tabii ki ufak ağaçı yer yani o kadarlık da olacak. O zaman bunun neslini tüketmek zorunda kalacağız. Burada yeşillik var. Bu yıl da farklı bir yıl. Yani hep söyleriz mevsimlerin dengesi bozuldu diye. Belki kar yağmıyor, hayvanları 3-5 gün fazla götürüyoruz diye seviniyoruz ama bunlar çok da sevinmemek lazım. Yani sonuçta kar da olmayınca su olmuyor. Yani kar ekinlerin yorganıdır, doğanın yorganıdır diye söyleriz. Yeygi bol koydun mu? İşte bizim gibi fakir insanlar hep yeğgiden şundan bundan korktuğu için 2 gün daha fazla gitse. Ama gitmesinin şöyle bir faydası var. Hayvan strese girmiyor. Gezerken rahat doğum yapıyor var. Yani biz istiyoruz ki doğal olarak her şey mevsimde olsun. O yüzden yani aynı ilkbahar havası gibi böyle ılıman, yani mesela ayaz çok aşırı yok. Ondan sonra yani dışarıdaki su bile donmuyorsa yağmur yağıyor. Yağmur yağması demek ılık olduğundan yağmur olarak düşüyor. Kar olarak düşmüyor. Önümüzdeki günlerde de galiba bir yağış bekleniyor. Ayın 9'unda diyorlar. Çok abartılı geliyor. Bazen bakıyorsunuz ki toz gibi bir kar yağdı kalktı. Tabii artık küresel ısınma, termik santralleri sayamayacağımız kadar saldırı var. Yani ben bir akrabamızdan şunu duymuştum. Pandemide insanlar 1-2 ay dışarı çıkamayınca ozon tabakası kapanmıştı. Yani fabrikalar çalışmayınca, tahrip etmeyince. Böyle bir şey üretimi doğru yapmak lazım. Bu da ayağı kırık kuzumuz. Hayvan hem fiziki olarak küçük hem de bu başına geldi. Bunda ayağını geçen açtık, tam tutmamıştı. Bir daha bağladık. Böyle bir şey işte. Bak oğlak hemen taşın üzerine çıkmış. O yüzden yani böyle yeni başlayan bir arkadaşımız olacaksa bir 20-30 keçiyle başlasa hem yazın süt ürünlerinden faydalanır. Hem ekonomiktir, böyle yayılıyor hemen. Ben hem yayılsın hem de güneşlensin. Yani güneşte D vitamini olduğu için faydalanmasını istedim doğadan. Oğlaklar ayrılınca bir ona koşuyor, bir ona. Ayrıca köpeğe de kovaladı. Dağdan getirdiğim keçi de yani yavrusunu güzel koruyor hayvan. Böyle işte hayvanlar strese girmesin diye. Bunlar huzur bulunca biz de buluyoruz. Çok güzel oluyor. Burada dolaşsınlar böyle. Yani buradaki Anadolu'daki köydeki yaşantımızı sizinle paylaşıyoruz. Bugün de Konya'da.